Evet, koltuktan üst beden kısmını da ördüm. 22 santim. Hemen ölçelim. 22 santim üst beden uzunluğumuz oldu. Şimdi ense kesimini yapacağız. Onu nasıl yapacağız? Modelimiz şöyle tarif edeyim. 2, 4, 6 tane modelimiz var. 1, 2 tanesine 2 tane ana model, 2 de ajurlu modelimizi koltuk için ayıracağız. 1, 2, 3 tane ajurlu model, 2 tane de ana model olarak ense kısmına ayıracağız. Yine burada aynı şekilde 2 tane ajurlu model, 2 tane de ana model kolumuzda olacak. Yine 3 defa da keseceğim. 2 tane model öreceğim. Hemen ben ayraçlarla yerlerini belirleyeyim, size tarif edeyim. Evet, keseceğim yerleri belirledim. Burayı 2 tane model, 2 tane ajurlu model omuz için ayırt ettim. Burada 2 tane ana model, 3 tane ajurlu modeli ise ense kısmı için ayırdım ve buraya kadar keseceğim. Bismillahirrahmanirrahim.
Tam modelin orta kısmı. Burada kaç tane ilmek bırakmışız onu da sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 tane ilmek bırakmışız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Evet, 20 tane ilmek kestim buradan. Bir tane daha keselim. Evet. 21 ilmek. Kalan ilmeklerimi örüyorum. Ayrıca tekrar şişimi alıp örmeye devam ediyorum. Evet, düz yüzünden tekrar modelimizi uygulayarak örüp ense kısmına kadar geleceğim. Ense kısmında tekrar kesim yapacağım.
Modelimizi örmeye devam ediyorum. Ve dönüyorum. 5 tane ilmek kesiyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane ilmeği kestim. Sıranın sonuna kadar öreceğim. Sıranın sonunda bu defa bu omuz kısmını keseceğiz. Evet, şimdi omuz kısmını kesiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. 12 tane ilmek kestim.
Hem kesimimi yapıyorum hem modelimi uyguluyorum. Yine 5 tane daha keseceğim. 1, 2, 3, 4 ve 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 tane kaldı burada. Buradan 1, 2, 3 tane ilmek kestim. Geriye kalan ilmeklerimi omuz için keseceğim. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Evet, bu şekilde hem ense kısmını kestik hem omuz kısmını kestik. Şimdi ise ipimizi buradan bağlayacağız. Şu kısımda. Evet, şimdi ise aynı şekilde modelimizi uygulayarak sıranın sonuna kadar öreceğiz. Diğer tarafta ne yaptıysak aynısını buraya da uygulayacağız. Aynı şekilde 5 5 3 olarak ense kısmını kestim. 12 12 10 olarak da omuz kısmını kestim. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Ben burayı da örüp geleyim. Burayı tamam edeyim.
Evet, bu şekilde oyuntumuzu yaptık. Omuzlarımızı da kestik. Bu şekilde. Şimdi ön beden çalışması yapacağız. Evet, omuz koltuk kesimini anlatmıştık burada. Şimdi ise ense kısmını anlatacağım. Ense kesimi. Ense kesimimiz şöyle gösterelim. 20 ilmek ortada kestim. 20 ilmekten sonra 5 ilmek, tekrar yeniden bir 5 ilmek daha, ikinci 5 ilmek, üçüncüyü ise 3 tane kestim. Evet. Şimdi aynı şekilde burayı da göstermek istiyorum. Şu ense kısımdan 5, 5 ve 3. Burayı ise 12 kestim. Tekrar 12 ve burayı 10 ilmek kestim. 3 aşamada omuz kısmını tamamladık. 3 aşamada ense kısmını tamamladık. Ense kısmımız bu şekilde oldu. Detaylıca şöyle bu sayfayı ben size göstermek istiyorum. Evet. Resmini çekebilirsiniz. Evet. Koltuk kesiminden olan kısım 22 santim. Evet, bu şekilde arkayı tamamlamış olduk. Şimdi ise ön beden kısmına geçeceğiz. Evet, şimdi ise Ön beden 78 ilmek başlayacağım ve 12 sıra lastik yapacağız. 12 sıra lastikten sonra tekrar yeniden ben göstereceğim inşallah. Evet, ben sıramızı tamamladım. Görünüşü ön yüz cilveli lastik, arkası ise normal lastik. Hemen modelimizi kurmaya başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Kenar ilmeğimizi aldım. Bir tane düz ilmek örüyorum. Burada iki ilmeği bir edip kesiyorum. Başına doluyorum. Bir ters örüyorum. Ters olarak ikisini bir kestim. Başına doladım. Burası ajur modelimiz. İki tane düz örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 9 tane ters ilmek. Hemen sayalım. 2 4 6 8 9. Tekrar 1 2 tane düz. 2 düzden sonra 2 ilmeği bir edip kesiyorum. Başına doluyorum. Bu kesmiş olduğum ilmeği tekrar yeniden arttırıyorum burada. Ve 2 tane düz ilmek. Tekrar 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 9 tane ters ilmek. 1 2 düz, 1 ters, 1 arttır. Tekrar bir tane ters, 2 tane düz ilmek. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 9 tane ters ilmek. 1 2 düz, 1 ters, 1 dola, tekrar bir ters, 2 düz, 2 düzden sonra 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 9 tane ters ilmek.
2 tane düz ve diğer ilmeklerimiz, kaç ilmeğimiz kaldı? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 tane ilmeğimiz kaldı. Bu 14 ilmeği bir ters bir düz olarak örüyorum. Bu 14 ilmek kenar bandımız olacak. Kenar bandı olarak gidecek. Sağ ön beden olacak bu. İlik evi açacağız. Şu anda ön yüzdeyiz. Modelimizin tabanını kurduk. İlk ilmeğimizi boş alıyorum ve bir düz, bir ters, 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 bir düz, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 ve 14. 14 tane kenar bandımız için ilmek ayırdım ben. 2 tane ters ilmek başına doluyorum, bir düz örüyorum, başına doluyorum. 2 ilmeği bir edip kesiyorum. 1, 2, 3 tane düz. Tekrar buradan 2 ilmeği arkadan girerek sağ kesim yapıyorum, başına doluyorum, bir düz örüyorum, başına doluyorum. 1, 2 tane ters ilmek. 2 ters ilmekten sonra burada bu artmış olduğumuz ilmekle diğer ilmeği ikisini birlikte ters olarak örüyorum. Tekrar arttırıyorum. Bu ajur olan modelimiz 1, 2 tane toplamda 2 de ters ördüm. 3 tane tersimiz oluştu. Başına doluyorum, bir düz örüyorum, başına doluyorum. 2 ilmeği bir ettim. Kesiyorum sola doğru. 1, 2, 3 tane düz ördüm. 2 ilmeği arkadan girerek sağ kesim yaptım. Tekrar başına doluyorum. Bir düz örüyorum, başına doluyorum. 1, 2 tane ters. Üçüncü ters ilmeğimi bu artmış olduğum ilmekle birlikte kesiyorum. Başına doluyorum. 1, 2, 3 tane ters ilmek, tekrar başına doluyorum. 1, bir düz, tekrar başına doluyorum. 2 ilmeği bir edip kesiyorum.
1, 2, 3 tane düz ilmek. Tekrar 2 ilmeği sağ kesim yapıyorum. Başına doluyorum, bir düz. Tekrar başına doluyorum. 1, 2 ters. Üçüncü tersimizi artmış olduğumuz ilmekle birlikte kesiyorum. Tekrar başına doluyorum. Bir ters örüyorum. 1, 2 tane ters ilmek. Başına doladım. Bir düz örüyorum. Başına doluyorum. İlmeğimin yönünü çevirdim. Sola bir kesim yaptım. 1, 2, 3. 3 tane düz ördüm. Tekrar sağa bir kesim yapıyorum. Başına doluyorum. Bir düz örüyorum. Başına doluyorum. 1, 2 tane ters. Üçüncü tersimiz, ikisini bir edip kesiyorum. Tekrar bir tane daha doluyorum. Bir ters örüyorum. 1, 2, 3 tane tersimiz oluştu. Evet. Arkadan ilmeklerimi tersleri ters, düzleri düz olarak örüp geleceğim. Evet, modelimizi kurduk ve şimdi koltuğa kadar ben öreceğim. Hemen şuradan saymak istiyorum. Kaç model öreceğim? Şuradan bir sayalım. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 modeli bitirdiğimiz anda 19. modele başladığımızda koltuk kesimini yapacağız. 18 tane model örelim. Evet. Gördüğünüz gibi. Ve ben örüp geleyim inşallah. Bunu da diğer videoda anlatayım. Diğer videoya kadar kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.